Evet sevgili kardeşim, bugün bizim erik ağacına 3 farklı yöntem uygulayacağız. Karşımızda meşhur aşıcı Ali Kavuş ustamız var. Bu Çin eriği aşılamıştık buna. Verimi güzel ama başka 3 tane daha Çin ağacımız var eriği. Bir formozo vardı. Bir tane daha yapalım dedik. Buna 3 farklı aşı yöntemi uygulayacağız. Hangilerini uygulayacağız Ali Usta?
Biri yarma kalem, bir kabağa kalem Osmanlı aşısı, bir de göz aşısı, kabuk altı.
Kabuk altı. Evet, tamam.
Bir de göz aşısı yapacağız.
Şimdi nasıl nereden kesiyoruz bunu?
Bunu şurada şöyle yüksekten değil, böyle ortadan şöyle kesesek en uygun yer burası.
Evet. Bismillahirrahmanirrahim.
Evet.
Buraya at, bunları da şey yapacağız zaten. Odun sobası yakıyoruz bunları.
Evet. Şimdi arkadaşlar buradan aşılığımızı alıyoruz. Aş.
Bunu gözleri nasıl aldık?
Gözler burada sürgün olacak erikte.
Evet.
Sürgün. En güzel göz sürgün.
Bu yılın şeyi değil mi bunlar?
Evet, bu yılın sürgünü.
Bu yılın sürgünü. Bir.
Evet arkadaşlar, bir ve iki. Tabi bu yılın sürgünü olsa güzel olur.
Evet.
Evet arkadaşlar, yapıyoruz şimdi.
Bu kabuk altı Osmanlı değil mi?
Evet, bu kabuk altı Osmanlı arkadaşlar.
Evet. Hangisi daha verimli olacak ona da bakacağız sevgili izleyiciler.
Evet, hazırladık arkadaşlar.
Evet, bu böyle. Tamam.
İkinciyi hazırlıyoruz.
Kalemimizin biri hazır.
İkinciyi hazırlıyoruz aynı şekilde. Evet, kalemimiz ikisi de hazır.
İki tane kalemimiz hazır. Bunlar kabuk altı olacak.
İki kalemimiz hazır. Evet, kabuk altı.
Evet. Bunlar hazır. Hemen başlıyor muyuz buna?
Hemen başlıyoruz. Önce aşının yuvalarını açıyoruz arkadaşlar. Önce aşının yuvalarını karşılıklı olarak açıyoruz.
Karşıdan karşıya. Tamam.
Evet arkadaşlar. Bunu yeri güzel şekilde elimizden böyle vurduruyoruz ve tam oturuyor yerine. Ve ikincisini de karşı tarafta gene aynı şekilde yuvasına tam oturuyor arkadaşlar.
İkincisi
Şimdi şu anda bunu sıkı sıkıya bağlıyoruz arkadaşlar. Elimizdeki bantla güzel sıkı sıkı.
plastik bant Della da deniliyor.
Evet, evet. Evet.
İzolabant Della.
Evet arkadaşlar, sıkı sıkıya.
Biraz amacımız hava almasını engellemek mi?
Evet, evet. Sıkı sıkıya bağladık arkadaşlar. Şimdi şu anda aşımız hazırdır. Bundan sonra arkadaşlar şeyimizi yapıyoruz.
Aşı macunumuzu çalıyoruz.
Aşı macunu. Toprakla da oluyor muydu bu?
Topraklı hepsi olur.
Ama daha kolay diye aşı macunu kullanıyor.
Evet. Evet.
Doğru mu?
Aşı, evet aynı.
Tamam.
Şimdi aşı macunumuzu açıyoruz abi.
Aşı macunumuzun özelliği neydi bu?
Bu çok güzel aşı macunu. Bu bir saate kadar kurur güneş olduğu zaman.
Evet.
Bir daha da kolay kolay çıkmaz. Güzel şekilde arkadaşlar arkasını öncelikle diplerini kapatıyoruz. Su gitmesin diye. Hava almasın diye. Ondan sonra tabii kestiğimiz yerleri güzel şekilde kafasını. Enerji kaybı olmasın diye tabii. Evet. Bu tarafını da güzel şekilde yapıyoruz abi.
Evet. Hava almayacak şekilde oldu sanırım.
Evet. Oldu. Şimdi kabuk altı Osmanlı aşımız bitmiştir arkadaşlar.
Kabuk altı. Şu anda o diğerine de göz aşısı deneyeceğiz.
Evet.
Hangisi daha çabuk verim verecek, daha güzel olacak. Bunları da öğrenmiş olacağız sevgili izleyicilerimiz.
Evet. Göz aşısını yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Önce T'mizi çiziyoruz. T'mizi çizdikten sonra yuvasını açıyoruz. Önce bir tane yuvadan yer açıyoruz. Gözü dışarı çıksın diye. Ondan sonra göz çıkaracağız bunda.
Buna göz mü çıkaracağız şimdi?
Bu gözümüzü arkadaşlar şuradan böyle çıkarıyoruz.
Gözü çıkarırken neye dikkat etmemiz gerekiyor Ali ustamız?
Abi göz çıkarken nazik bir şekilde yırtılmaması lazım.
Bir de açılmamış olması mı lazım gözün?
Tabii ki açılmamış olacak tabii, açıldı mı tutmaz.
Açılmış olursa tutmaz.
Evet.
Evet.
Gözümüzü çıkarttık arkadaşlar.
Neyine dikkat edeceğiz bunun?
Bunu işte şu gözüne dikkat edeceğim.
Göz.
Yırtılmadan çıkarmamız lazım.
Ön taraf.
Evet.
İç tarafı nasıl olacak?
İç tarafı böyle güzel bir şekilde olacak. Bu şekilde.
Evet, yıpranmamış.
Yırtılmamış. Evet.
Tamam.
Bunu da bu şekilde buraya.
Evet, buna da bakalım.
Bunu bu şekilde buraya oturtturacağız arkadaşlar. Güzel bir şekilde, düzenli bir şekilde. Nazikçe. Heh, bak buraya arkadaşlar oturdu. Güzel şekilde. Heh. Evet. Şimdi buraya tam olarak oturdu arkadaşlar. Heh, güzel. Ondan sonra bantımızı alıyoruz.
Bundan banttan sarıyorduk.
Bu da bantına sarıyoruz.
Göz açıkta kalıyor değil mi?
Göz açıkta kalacak.
Gözü kapatırsak çıkmaz.
Göz kapağı tutmaz tabii, olmaz. Göz sıkış, evet. Tabii. Şöyle güzel.
Evet, şu anda kabuk altı Osmanlı aşısı yaptık.
Şu anda
Göz aşısını da yaptık. Şu anda bir de kalem aşısı yapacağız.
eski usul kalem, yarma kalem yapıyoruz bu geliş.
Evet.
Eski usul.
Eski usul. Atalarımızdan kalma, dedelerimizden, babalarımızdan öğrendiğimiz aşı mı?
Evet. Şimdi bu önce güzel bir çektikten sonra abi bıçakla yarıyoruz abi böyle. Evet, bunu yaptık. Daha sonra yine şeylerimizi kesiyoruz abi aynı şekilde.
Gözlerimizi alıyoruz.
Evet, iki tane yine evet kalemimizi alıyoruz.
Kalemlerimizi.
Şimdi bunun yapılması Osmanlı'dan biraz daha farklı olarak bu şekilde olacak bu. İki tarafı da bu şekilde.
Evet. Bu kenarlardan.
Evet. Bak, sağdan soldan alıyoruz abi. Bu şekilde böyle.
Şimdi Ali Usta, bu biz Osmanlı aşı yapmıştık portakala. Hep iddia ettiler. Dediler ki bu tuttuktan sonra tekrar bırakır.
Kesin de bırakmaz efendim. Onlar öyle atmış insanlar. Ben yaptığıma yakın yerde 10-12 sene karşım var. Kesin de bırakmaz. Öyle bir şey yok.
Evet. Demek ki Osmanlı aşısı çok sağlıklı bir aşı.
Evet. Hiç bırak. Osmanlı'nın en sağlıklısı. Şimdi bunu yardık. Yardıktan sonra bu yarma kalemleri budur arkadaş. Getiriyoruz yine bu şekilde, aynı şekilde. Kabuk kabağa denk gelmesi lazımdı. Aynı şekilde bak. Çakıyoruz kenarına. Veysel abi kenarını göster abi. Kenar kısmını.
Tamam, o birini de çak.
Bu kabuk kabağa şey etmesi lazım.
İkisini de gösterelim.
Denk gelmesi lazım. Öyle dışında biraz çakamadık. Geliyoruz. Şu tam kabuğu kabağına çarpışması lazım. Şu şekilde aynı.
Evet, şöyle izleyiciler, şu anda
Kabuk kabağa denk geldi.
tamamen kabuk kabuğa denk geldi. Şöyle dikkat ederseniz bak şöyle. Evet, elimle şey yapıyorum. Bu taraftakini de gösterelim bir saniye.
O taraftan göster. Kabuk kabağa denk gelmesi lazım.
Bu taraftakini de gösterelim bir saniye. Evet, şöyle kabuk kabuğa denk.
Denk geliyor. Evet, gördünüz mü arkadaşlar?
Nerede benim elim? Evet, tamam. Bunu da mı sarıyoruz?
Şimdi bunu da bantına sarıyoruz kenar kısmını şöyle güzel şekilde.
Amacımız hava almasını engellemek mi?
Evet, sadece bu kenarını bu şekilde, evet, bu kenar kısmını onda sade kenarı böyle sarıyoruz. Ondan sonra diğer yerini abi ver bakalım.
Şu aşağıda da kaldı galiba. Orayı da bir kapatalım isterseniz.
Dur, orayı halledeceğiz. Orayı halledeceğiz.
Heh.
Oraya ayrı. Şu içindeki şeye ben bu şey yapıyorum ki şey dolgunun içine macun kaçmasın yani bu.
Tamam.
Boşluğu şeyi.
Boşluğu dolduruyorum. Ha, erin şeyini doldurdum.
Evet, ha, evet anladım.
Evet. Şimdi arkadaşlar ondan sonra evet.
Evet. Burayı da doldurduk. Şimdi buna da bir şey yapıyoruz.
Şimdi burada aynı şekilde macundan abi önce kafalarını güzel şekilde ya enerji kaybı uğramasın.
Kafaları neden kapatıyoruz?
Enerji kaybı.
Yani güneş yakmasın.
Evet. Enerji gidiyor. Evet. Güneş yakar, enerjisini çeker.
Enerji. Evet, enerjiyi çekmesini önlemek.
Evet. Bunu da böyle aynı şekilde kardeş. Ötekini. Ona benzer şekilde dibini dolduruyoruz.
Tamam.
Efendim. Bu ya aşağıdan kalan yarık yerlerde buradan şey yapıyoruz. Yine tekrar dolduruyoruz abi. Aşağıda biraz yarık yer kalmıştı.
Evet, oradan da enerji kaybı olmasın.
Evet. Evet.
Bu taraftan da.
Onu da yapıyoruz abi. Evet arkadaşlar bu aşımız da tamamdır.
Aşımız tamam mı?
Evet.
Şimdi bir de bunu mu keseceğiz şuradan?
Bunu isterse kesmeye gerek yok. İsterse o devam etsin yeter. Devam etmesini bekliyorsun.
Yok, devam etmesini istemiyoruz.
Tamam bunu da keselim o zaman.
Çünkü böyle bir şeyimiz yok. Daha bunun güçlerini almasın.
Tamam. O zaman bunu da keselim abi. O kadar.
Daha sağlıklı olur değil mi? Daha kolay.
Tabii kestiğimiz zaman daha
Şimdi evet, şimdi aşımızı yaptık. Bundan sonra ne yapacağız Ali kardeşim? Aşımıza dikkat etmemiz gereken nedir?
bundan sonra aşamada gereken şey abi. Burada çıkaran yabanları koparacaksınız. Bunlara izin vereceksiniz.
Evet. Evet, tamam.
Aynı şekilde budur.
Yabani koparmazsak güç oraya mı gider?
Evet, yabani. Evet, bir daha bir suyuna muyuna dikkat edin.
Şunları. Şunları kopar.
Yani susuz kalmasın.
Evet.
Güzel şekilde. Odur yani.
Tamam. Sevgili izleyiciler, bugün 19 Mart 2024. Evet sevgili izleyiciler, bu 19 Mayıs 2023'te yapmış olduğum kalem aşısı. Bu turunca portakal vurdum. İki göz, ikisi de tutmuş şöyle, bir bu, bir de bu diğeri. Bu daha daha güçlü tabi. Meyvesi de var üstünde. Bu yıl inşallah bunun portakalını yiyeceğiz.